No, I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün neden Roblox yok derseniz, Roblox izlenmemeye başladı. Maalesef içerik kalmıyor. Her neyse. Şimdi arkadaşlar e, bugün değişik bir seriye başladık. Bu arada arkadaşlar e, sadece Minecraft çekmeyeceğim. Roblox Minecraft karışık yapmayı düşünüyorum. E, hem Minecraft'ta böyle survival hem de Craft Rise tarzı oyunları düşünebilirim. Onlar çünkü izleyen var mı? Var. Böyle Bed Wars tarzı.
Hı hı.
Karışık içerik çekmek istiyorum kısaca. Arkadaşlar bugün hemen e, başlayalım. Arkadaşlar bugün e, bir on dokuz iki Efe ile beraber. Hoş geldin kanka Efe. Video.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız ve e, sürpriz bir şeyimiz var. Bugün güzel bir seed'de oynayacağız. Yani görünümü çok iyi olan bir seed. Böyle dağların arasında köy olan bir seed.
Evet.
Her neyse uzatmadan başlayalım. Arkadaşlar bu arada e, önerileriniz olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle hemen.
Abi şu creeper'ı kesebilir miyiz hemencik?
Bekle bir balta yapalım.
Beni kovalıyorlar.
Seni kovalıyorsa. Bekle. Efe kaç.
Bana doğru.
Arkadaşlar neden <laughs> Creeper var derseniz, bir gece oldu. Videoyu başlatmak için bir şey bekliyordum. Tamam.
Hele şükür. <laughs> Öldü.
Acıktım ben.
Bende de açlık var.
Şöyle. Hemen bir ağaç keserek başlayalım. Arkadaşlar bu arada Roblox, Minecraft hangi oyunları önerirsiniz? Ee, bir öneriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Mesela e, Roblox'ta herhangi bir oyun ya da Minecraft'ta herhangi bir serverda bir video. O tarz şeyler önermek için yorumlara yazabilirsiniz.
Ee, ben bir taş devrine geçiyorum. Sana da yapayım mı taş eşyalar?
Ben de yapıyorum kanka, bekle. Şimdi hemen madene gideceğim. Ama ilk önce yemek alacağım. bir on dokuz olduğu için e, elmas yönünden şanslıyız.
Bir hemen aldık burayı.
Arkadaşlar bu arada video kasıyor olabilir. Ben bu Minecraft tam anlamadım. Kasıyor Minecraft'ta nedense video. Yani bir on yedi çekerken de öyle oldu. Öyle oluyordu. bir on dokuz çekerken de aynı oluyor. Tek tek kasıyor, sıkıntı orada.
Şimdi bak sekiz oradan sekiz altı daha.
Biraz hayvan keseceğim ben.
Sen hayvan kes, ben şu...
Bu arada arkadaşlar e, bu sefer full hilesiz yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Game Rule da dahil bu işin içine. O yüzden biraz sıkıntılı.
Yüksek ihtimalle ben çok çile çekeceğim.
Yani eğer video uzarsa böyle video dışı yapabiliriz o nedir olayını. Yani videodayız ama videoyu durdurup yapabiliriz.
Evet.
Arkadaşlar e, sürpriz yerimiz bu dağın arkasında bir yerde.
Ben de geleyim.
Şu an göstermek istemiyorum. Gitmek için deri toplamam gerek çünkü şu yoğuşmuş kar mı bir şey vardı o.
Evet. O tarz bir şey. Kendi içine doğru çekiyor.
Evet. Ama çok hayvan var lan.
Ben birazcık hayvan avlıyorum.
Ben bayağı bir hayvan avladım. Şimdi fırın yapacağım.
Ben şu anda dağın tepesindeyim böyle. Birazcık daha açıklık var. Bizim
Aga şanslı çünkü bataklık var. Bataklıkta çok hayvan çıkıyor.
hele bizim yatağa çok fazla ihtiyacımız olacak. Yün.
Nedir?
Yani. Nedir? O tarz şeylerde bayağı kullanacağımız için koyun avlıyorum ben direkt. En azından bir yataklık elimde bulunsun.
Aa arı. Aga. Oğlum niye bu kadar karnımız acıktı bizim ya? Benim çok fena acıktı. Şuna bak. Dört açlığım var. Şimdi hemen bir fırın yapacağım.
Oha be.
Pişireceğim direkt. Aa lapis çıktı lan.
Aa ben demir, ben demir miyim? Ben yüzeyde takılıyorum bu arada.
Ya ben şu an madende değilim de yemek için. Şöyle biraz et pişirelim. O sırada taş kazalım.
Ben böyle dağ tepelerinde demir, kömür, kömür falan toplamıştım. Ama şurada olması gerekiyor aslında. Şurada bir demir görmüştüm. Tamam. Bana gidelim. Demir altı tane çıksa yeter aslında. Fazla da ihtiyacımız yok. Öyle değil mi?
Yani ne oldu lan öyle?
En azından iki kazma yaparız. beş tane var bende şu anda.
Ben biraz yemek pişiriyorum. Kömür çok yok ama.
Bende yedi tane var şu anda.
Şöyle etrafa biraz bakayım.
Ha inek. Bu eşittir deri bot. Oraya gidebiliriz. Ama deri az çıkacak. üç tane.
Bende de dokuz tane deri var ya. Yeter o.
Ha, tamam.
Ben demir topluyorum şu anda. dokuz tane mi demirim biraz. Kaç tane?
Ay deri var.
Bende sekiz tane demir var şu anda. Demir fazla şey değil. Hatta bir kere daha gördüm, ona da gideyim direkt.
Oha zümrüt var lan.
Hı?
Gördüm. Ha dağın eteğindeyiz ya. bir on dokuzda dağlarda çok çıkıyor zümrüt.
Ben birazcık et pişireceğim. Şu etler pişsin. Ben demir ihtiyacını bayağı dağlardan topluyorum bu arada. Dokuzuncu demirimi almaya gidiyorum. Onu da alayım bir.
Bende üç tane oldu.
Bende dokuz tane demir var şu anda. Gayet güzel bence. Oo, bir kere daha gördüm. Onu da almaya gideceğim. Bayağı buldum. Bu dağlarda bu arada bayağı demir çıkıyormuş ha. Güzel. Şuna koy şunları. Onlar da pişsin. Ben de şuralardan demirleri toplamaya devam. Demir bayağı lazım olacak zaten.
Şöyle ben biraz daha demir bulmaya gideyim de.
Ben hafiften buradan gideceğim. Birazcık daha uzaklaşacağım.
Arkadaşlar e, abone olup like atmayı unutmayın. Hazır aklımdayken söyleyeyim. Bu arada e, bugünkü hedefimiz ne olsun? E, tanıtım diyebiliriz. Bugünkü hedefimiz bir on beş dakikalık video çıkaralım. yedi dakika olmuş. Çünkü kısa video oldu mu kimse izlemiyor.
Bayağı bir inek avlıyorum. Ben sanırım bizim yerde, bizim gideceğimiz yerden bayağı uzaklaşıyorum ama.
Aga demir yok ya.
Senin koordinatların nerede? Ben oraya doğru geleyim.
Kanka ben oranın koordinatlarını biliyorum. Sen uzaklaşsan da bir şey olmaz. yüz otuz dokuza bir şeydi. Öyle hatırlıyorum. Eksi yüz otuz dokuz.
Aşağıda koyun var. Mis gibi.
Kanka uyuyabilir misin sen?
Uyurum da ikimizin de uyuması gerek.
Aynen. Dur ben şimdi gideceğim. Crafting table'ımın olduğu yere. Öbür türlü odun yetmeyebilir. Yeter de bir tane odunum kalır.
Ben koyun avlıyorum bir yandan. Sen uyuyabilirim dediğinde söyle. Geleyim direkt. Uyurum.
Abi lava denk geliyordum. Nasıl bir şans?
Uyuyor muyuz?
Bir de ben şimdi uyuyorum kanka.
Ben de uyuyorum.
Lan. Heh, tamam.
<clears throat> Tamam ben şunları alayım.
Hemen kazma yapayım da gerisi boş zaten şimdi. Şu lapisleri alak. Arkadaşlar bu arada e, öbür Survival serisinden ne farkı var derseniz, yani bir on dokuzda eklenen neler varsa genel olarak farklar bunlar olacak.
Evet.
Arı var lan burada. Şey hemen şu eti de pişirelim de. Arkadaşlar yani abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi yani bu bölüm pek bir şey yapmayı düşünmüyorum. Kısaca böyle tanıtım yapayım dedim.
Evet.
Bakayım kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Bir beş dakika daha. Ondan sonra arkadaşlar ikinci bölümün hedefini şimdiden söylersem e, büyük ihtimal demir set olmak. Yani
Evet. Ona uğraşırız. Bir de bölgeye gideriz.
aynen. Güzel bölge diye böyle bir kapak fotoğrafı falan.
Böyle.
Arkadaşlar bu arada yakında bir yayın açacağım. Bizim bir Minecraft serverımız var. O da bir on dokuz iki. Eğer gelmek isterseniz Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Eğer Discord linki e, böyle geçersizse bana YouTube yorumlarından yazın. Ben size cevap veririm. Geçen bir arkadaş da yazmıştı bana öyle.
İlerleyeceğiz bir şey. Peki ne olur şimdi?
Şöyle biraz kömür kazmaya gerek yok aslında ya. Ben de kömür bakayım on dokuz tane var. yirmi tane olsa yeter. Demir aramam gerek.
Az daha ölüyordum. Suya atlayayım dedim. Toprağa düşüyordum.
Sanki speedrun yapıyormuş gibi hissediyorum var ya.
Anne ya. Çok şey böyle değişik.
Hızlı oynamaya çalışıyorum da. Oo, bayağı demir var. Hem de bayağı bir.
Ben niyeyse F üçte dolaşıyorum.
Ben F beşte dolaşıyorum. F üç. Daha net görüyorum etrafı.
Aa, bal kabağı.
Al onun farmını yaparız.
En kötü endermenler.
Yani.
Savunma. Vay.
Şöyle hemen gidelim.
Ben direkt ormana gireceğim. Belki bir şeyler buluruz.
Diğer video için bir demirleri toplayayım da ben.
on beş tane var, yirmi, otuz üç tane, yirmi yedi tane ne lisede yetiyor zaten.
yirmi dört tane falan. Ama şurada demir vardı lan. Nereye gitti o? Al.
Ben madene girmeye korkuyorum.
Niye ki? Elmas çıkabilir.
Bu üstünde bu kadar demir var. on beş.
Aa doğru, <laughs> ölünce eşyalar gidiyor. Olsun. Demir set olduktan sonra ben pek bir şey korkmayacağım da.
Ben suyun altındaki madenlere gireceğim. Oralarda hiç mob olmuyor. Daha güzel.
Aga yeter, bu ne çakılmış böyle ya.
Ladin ormanı mı? Anne Ladin'i. Koyu meşe. Büyük. Burada daha çok mob oluyor. Doğru.
En çok koyu meşede oluyor kanka.
Evet. Aşırı gölgesinde her şey oluyor ya. Mantar alacağım oğlum birazcık.
Mantar al. Onun da bir şeyleri yapılıyordu. Farmları değil de.
En kötü kaçarım yani, ne olacak.
Aa bal kabağı. Aha demir. Aha zümrüt. Şu asıl ben zümrütleri alsam iyi olur şu an ya.
Şu kırmızı mantardan da birazcık alayım. Kahverengiden bir tane aldım. Çıkmıyorlar, çok zor çıkıyor.
Lan. Lag var ya şurada.
Bence en güzel yerlerden biri çöl. Biri de deniz.
Ne? Bakayım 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 bakayım. Bunu test edeceğim. Bunu test edeceğim.
Ne oldu?
Kanka bir tane hani ağaç oluyor ya böyle çiçekli pembe.
Evet, onun altında şey oluyor. Mağara oluyor.
Evet. Onu buldum.
Büyük mağara. Orada mob çok spam olmuyor ama oluyor da olabilir.
Benim amacım oraya inmek.
Dam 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 da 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 dam dam.
Oyunları eski var aslında.
Arkadaşlar bu arada on beş dakika olmuş. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Evet arkadaşlar, e, deminki videonun devamı. Yanlış söyledim arkadaşlar. Deminki video e, aslında başlangıç videosu, evet, ama aynı anda demir set olma videosuydu. Hemen şöyle e, demirlerin erimesini bekledim. Bu arada tam yirmi dört demir gerekiyormuş. Evet, hemen şöyle kapak fotoğrafını çekelim. Hemen şöyle, tamam. E, çektim. Arkadaşlar e, şimdi kanka senin koordinatı verir misin bana bir?
Tamam. Eksi dört yüz elliye eksi on iki eksi altı yüz seksen beş.
altı yüz seksen beş şöyle hemen yazalım. Eksi dört yüz elli biraz böyle gideceğiz. Arkadaşlar ee, şimdilik her neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.